Leon hakkında bunları biliyor muydunuz? Leon'un ilk adı aslında Tony olarak düşünülmüştü. Neyse ki son anda vazgeçmişler. Raccoon City'ye ilk geldiğinde henüz 21 yaşındaydı ve ilk iş gününde zombi kıyametiyle karşılaştı. Kötü bir başlangıç. Resident Evil 2'deki ilk konsept tasarımında Leon daha asi ve sert görünümlüydü ama sonunda klasik şık stilinden vazgeçmediler. Raccoon City'deki kıyameti gören ilk kişi Leon'du. Büyük felaketi başından sonuna kadar yaşadı. Orijinal Resident Evil 2'de Leon kız arkadaşı tarafından terk edildiği için alkol alıp uyuyakaldı. Bu yüzden işe geç kaldı ve şans eseri hayatta kaldı. Leon ve Jill Valentine hiç karşılaşmadı ve hiç tanışmadı. Leon, Resident Evil dışındaki oyunlarda da yer aldı. Capcom'un Truck'n Snowboarder oyununda kilidi açılabilir bir karakter olarak yer aldı. Ayrıca Project X Zone 2 gibi crossover oyunlarda da göründü. Leon'un kilidi açılabilir silahlarından biri Matilda olarak adlandırıldı. Bu isim Leon the Professional filmindeki karakter Matilda'ya bir gönderme. Daha fazla Leon hakkında bilgi edinmek isterseniz kanalımdaki Leon Kimdir videosuna göz atabilirsiniz.